Gayretten Rahmete. Mehmet, toplumun dışladığı, insanların kendisinden kaçtığı, annelerin çocuklarına kötü örnek olarak sunduğu bir gençtir. Mehmet, uyuşturucu batağına arkadaş çevresinin özendirmesiyle bulaşmıştır. Mehmet için uyuşturucu madde artık bağımlılık olmuştur. Aslında bu illetten kurtulmak istese de gerek arkadaş çevresinin gerekse toplumun kendisine olumsuz bakışının etkisiyle bunu bir türlü başaramamıştır. Bir gün bir cami imamıyla karşılaşan Mehmet, imamın kendisiyle ilgilenmek istediğini fark eder. Ama daha önce bu durumda yaşadığı bir iki travmadan dolayı imama karşı takınacak tavır konusunda tereddüt etmektedir. İmamın samimi duruşu ve istikrarlı davranışları karşısında daha fazla direnemeyerek bir umutla imama durumunu anlatır. İmam, Mehmet'in bu durumunu çok iyi anlamıştır ve Mehmet'ten sadece bir istekte bulunur. Mehmet bu isteği yerine getirip getiremeyeceği konusunda endişelidir. Ama imam bu isteği yerine getirmesinde ona yardımcı olacağını ve beraberce bu musibetin üstesinden geleceklerini uzunca anlatarak onu ikna etmiştir. İmamın Mehmet'ten istediği açıktır. Sadece samimiyetle kararlı olması ve gönülden gayret göstermesi. Hoca ilk iş olarak Mehmet'in çevresiyle istişarelere başlar. Mehmet'in ailesinden ve çevresinden bu süreçte kendisine yardımcı olmalarını ister ve onlar da imama bu konuda yardımcı olacaklarına dair söz verirler. Mehmet artık insanların hakaretlerine maruz kalmaz. Çevresindeki bu olumlu değişimden çok memnundur. Artık kendisinin de bir şeyler yapması gerektiğinin farkındadır. Mehmet imamın toplumu onun için uyardığını ve herkesin imamın bu tutumunu desteklediğini ifade eder. İmam Mehmet'i tedavi olmaya ikna etmiştir bile. Mehmet artık eski arkadaş çevresini terk etmiştir. İmamla beraber hastaneye gelerek doktorların belirleyeceği tedavi yoluyla uyuşturucudan kurtulmak için kendisini sağlık çalışanlarına bırakmıştır. Mehmet doktorun verdiği ilaçları kullanıyor ve bu arada da imamın yanına gelerek ruhunun ihtiyaç duyduğu ilaçları da alıyordur. Mehmet her gün camiye gelmekte ve imamın ona tavsiyelerini yerine getirmek için gayret göstermektedir. Artık Mehmet daimi cami cemaati olarak camiye gelmektedir. İmam Mehmet'in bu gayretinin farkındadır. Mehmet'i daha fazla ikna edebilmek için artık ona bir sorumluluk yüklemek istemektedir. Bu düşünceyle Mehmet'e imam odasının anahtarını teslim eder ve uzaktan uzağa onu izleyerek ne yaptığını görmek ister. Mehmet artık sabah namazlarına imamdan önce geliyor, caminin avlusunu kendi evini temizler gibi temizliyor, çayı hazırlıyor ve imamın gelmesini bekliyordur.
Süreç bu şekilde bir müddet daha devam etmiştir. Ancak Mehmet tam anlamıyla bu illetten temizlenemiyor ve eski arkadaş çevresinin diretmelerine maruz kalıyordur. Mehmet'te henüz bazı olumsuz tutumlar vardır. Hastanedeki programını aksatıyor, namaz vakitlerini kaçırıyor, toplum nezdinde tekrar yadırganır duruma geliyor, ailesiyle problemler yaşıyordur. Bu durumu fark eden imam, Mehmet'i bir süreliğine kendi yanında gezdiriyor, hem toplumda itibar kazanmasını sağlıyor hem de arkadaş çevresinden korumaya çalışıyordur. Bu gayretinde de oldukça ısrarlıdır. Ancak Mehmet tekrar eski bağımlı Mehmet olma yolundadır. İmam artık ne yapacağını bilemeyecek duruma gelmiştir. Birçok yolu denemiş ve Mehmet'in hayatını bir türlü düzene koyamamıştır. O vakit yeni bir yol denemeye karar vermiştir. Mehmet'in arkadaş çevresine uzanacak ve onları da bu illetten kurtarmak için gayret gösterecektir. İmam bu yolu deneyecektir denemesine ancak bu çok meşakkatli ve tehlikeli bir yoldur. Önce camisini, cemaatini, Mehmet'in ailesini ve toplumu bu yolda ilerlerken arkasına alması gerekmektedir. Artık vaazlarını, hutbelerini hep uyuşturucu bataklığında tükenip bitmekte olan gençlik üzerine yapmaktadır. Ve cemaate kişisel sohbetlerde de bu durumu anlatmaktadır. İnsanlar da bu yolda imamın arkasında durmak istemektedirler ama Mehmet hakkında edinmiş oldukları kötü tecrübe onları geri itmektedir. İmam arkasına desteğini aldığı bir avuç cemaatle bu işi halletmeye karar vermiştir. Yol zordur ama gençlerin kazanılması için her türlü zorluğu göze almışlardır. İmam cemaatiyle yaptığı istişareler sonucunda bağımlılık batağına düşmüş bu gençlere önce topluca daha sonra da birebir yakınlaşarak onların gönüllerine yerleşmeye ve sonuç olarak bu soruna bir çözüm üretme konusunda işbirliği içerisinde olmaya karar verirler. Bismillah diyerek yola koyulurlar. İlk olarak imam odası bu gençlerin ıslahı için bir merkez haline getirilir. Daha sonra namaz vakitleri dışında imamın öncülüğünde cemaatin ve gençlerin ailelerinin de desteğiyle gençler buraya getirilerek yemek, çay gibi ikramlarla ortama uyum sağlamaları için buluşmalar düzenlenir. Bir süre durum böylece devam eder. İmam gençlerle güncel meseleler üzerine sohbet ediyor, toplumun onlara ne kadar ihtiyaç duyduğuna dair konuşmalar yaparak her birinin çok değerli olduklarını ve birçok şeyi başarabileceklerini anlatıyor. Günler ilerledikçe gençlerin bir kısmı ikna aşamasına geliyor, bir kısmı ise alışkın oldukları durumdan kurtulamıyorlardır.
İkinci aşamaya geçme vakti gelmiştir artık. Cemaatin de sabrı azalmıştır. Birebir görüşmelere başlamaya karar verirler. İmam her seferinde bir genci yanına alır, ona ne kadar değerli olduğunu, her şeyin onunla düzeleceğini anlatır ve geleceğe dair hayaller kurarak tedavi olma konusunda nabzını ölçer. Nihayetinde aralarında Mehmet'in de olduğu birkaç genci tedavi olmaya ikna etmeyi başarır. Ancak Mehmet'te yaşadığı kötü tecrübeden dolayı gençleri çok baskı altına almak istemez. Onları hastaneye götürüp tedavi takvimini oluştururlar. Artık sadece tedaviye ikna olanlar camiye gelir. İmam tedavi sürecinde yine imam odasını onlara tahsis eder. Onlara çeşitli etkinlikler hazırlar. Onları yeni doğmuş bir bebek hassasiyetiyle yeniden topluma kazandırmaya çalışır. İmam odasında yemekler yenir, çaylar içilir, çeşitli ikramlarla gençler topluma kazandırılmaya çalışılır. Artık imam toplumda bu konuda daha bir ilgi görür, yaptığı çalışmalara destek çığ gibi büyümektedir. Kimisi gençlere iş imkanı sunar, kimisi yapılan ikramlara finansman sağlar, kimisi spor aktivitelerine bu gençleri heveslendirir. Ve nihayet tedavi sürecinin sonuna gelinmiştir. Zorlu bir sürecin sonunda gençler bu musibetten kurtulmuştur ve Mehmet de o gençlerden biridir. Namazlarını hiç aksatmayan, imamdan önce her namaz vaktinde camiye giden, toplumda herkese selam veren ve herkesin takdirini kazanan bir genç olmuştur o artık. Mehmet bir gün imamın yanına gelir ve ağlayarak samimi içten duygularla, "Hocam, yaşadığımı, insan olduğumu, Müslüman olduğumu senin sayende anladım. Şükürler olsun ki Rabbim beni seninle karşılaştırmış" diyerek içini döküverir. Mehmet'in ailesi de bu durumdan çok memnundur. Artık Mehmet de bir toplumun her gencinde görmek istediği gibi kendisine imrenerek bakılan, topluma yeni bir ışık olan iyi ve faydalı bir insandır. Sözün özü, Mehmet artık ibret değil, örnek alınacak, korku değil, güven duyulacak, tedirgin değil, emin olunacak bir gençtir.